Evet arkadaşlar. Bugün menümüzde deniz kestanesi var. Aşağı yukarı kaç tane açtıysam maşallah hepsi gördüğünüz kıpkırmızı havyar. Yala beni yut beni misali. Fakat bir tane evde kedim de var. Gel Mars. Gel. Bu hayvan az önce yemek verdi. Kuru mamasını verdim. Bir tane böyle verdim. Deminden beri miyav miyav diyor. Bir tane şöyle kapı. <laughs> Bak sesi duyuyorsunuz. Hemen şöyle bir tane haber geliyor. Bak bakın hala sesi duyuyorsunuz. Mars. Bak duyuyorsunuz. Bak. Demek ki bu sağlıklı bir şey. Evet. Kedi deniz kestanesinin havyarı yer mi? Yer. Hayvan kısır olmasına rağmen <laughs> Allah Mart ayı da geçti, bakalım ne olacak. Şimdi bunu yapışan yerinden çok ince bir şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle örnek. İçinde çıkıyor. Tek başıma olduğu için mecburen böyle çekim yapıyorum. Ondan sonra çeşmenin altını şöyle tutuyoruz. Yaptıktan sonra şöyle içindeki otomatik olarak çıkıyor. Allah'ım bağışlasın sen beni, ezan okunuyor. Şimdi ondan sonra bunları burasını kaşığın ucunla şıkır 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 tık bir kaba. Şimdi o çekime geleceğim.